Merhaba arkadaşlar, ben Atacan. Bugün sizlerle birlikte Skyblock serisinin ilk bölümüne hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz ki abone sayım az. Ee, yeni başladık işte, ben burada V I P'yim falan. Ee, işte Arda ile aslında başladık. Şu an yani ben okula gitmedim. Hastayım diye. Her neyse. Ee, işte ben önce bir adayı tanıtayım. Burada işte e, sınırsız taş şeysi var. Generator. Burada sınırsız su kaynağımız var. Kesin bozulmuştur bu gene. Bozulmuş mu? Hayır. Neyse, yaparım ben burayı daha sonra. Burada işte zombi spawner'ımız var. Burada iskelet spawner'ımız var. Ee, burada da evimiz var. Ee, böyle. Öncelikle ben şuraya bir katliam yaratmak istiyorum. Ölmeyelim de. Ee, arkadaşlar diğer videoları Ar-, Ar-, Arda'yla çekeceğiz. Bugün yani ha, bu arada sesim, e, altı yedi yaş gibi geliyormuş. E, büyük ihtimalle öyle olacak şimdi. E, bu mikrofondan dolayı olduğunu düşünüyorum. E, başka ne var? E, ne alacaktık? Ha, yemek. İlk bölümde işte biz biraz geliştik böyle. Ben şuraları tamamlamaya çalışıyordum. Geliştirmeye çalışıyordum. Çünkü ada biraz küçük. Şurada. Ön, aa, bu arada son oyuncudayız. I P bilmeyen yoktur sanırım. Olsun, ben yine de altta atarım I P'yi. İnşallah bu video bugün gelir. Hatta bugün gelir, evet evet. Ee, iki veya üçüncü videoda Arda ile çekmeye başlayacağız inşallah. Sesi gelirse Arda'nın. Şuradan içeriye girelim işte. Lan oğlum yürüyün gidin ya. Lag mı var?
Kasıyor biraz. Ben video başlamış mı bakayım de büyük ihtimal başladı zaten. Um, cobblestone'ları burada saklıyoruz. Ee, ikimiz olduğunda ikimiz buradan kazıyoruz. Ben başka bir şeyle uğraşırken Arda buradan kazıyor. Ee, şimdi ne yapalım? Biraz bu ağaç yok mu? Ağaç yok. Allah'ım yarabbim. Neyse, şu marketten dört alırım. Aman. Kime bulaşıyorsunuz lan siz? Ya çok saçma ya. Ben bunlarla böyle savaşmam. Lag'dan. Neyse. Ee, bir dört alayım ben. Ee, spawn. Oy. Ya arkadaşlar bir şey soracağım. Şu diamondları nereden buluyorsunuz? Çok merak ediyorum. Hani yorumda yazarsanız çok sevinirim. Abi lag yok diye içimden geçiriyordum. Şşş, neyse. At mı alsam? Boşver ya. Ee, heh. Hangisi daha ucuz? Daha ucuz. dokuz ay e, iki stak alalım bak. Biraz sıkıcı olacak burası. Ben hemen alayım geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aldım. Lag'dan dolayı da videonun başladığını anlayabiliyorum. Evet, e, arkadaşlar bu video biraz kısa sürebilir çünkü tek başına sıkıcı oluyor bayağı. Ha, bu arada komutları falan da göstereyim. Yani bilmeyenler olabilir. Is home eve gidiyor. Mesela birinin adasına istek yolluyorsunuz. Nasıl yolluyorsunuz? Ha evet. Şöyle mesela e, is V I W işte neyse. Q kilo. Böyle yazarsanız istek yollar adaya. E, orada zaten adama istek gelince is cep yazdığında gelirsiniz. Is bilmem ne yazınca da geri, bir dakika neydi o? Is bilmem.
Ha, is creative, is create yaz, bunu yazınca yeni arada yaratıyor işte. Ha, zaten e, is yazınca böyle oluyor. Bu arada şunu göstereceğim. Ee, bunu telefonla yapıyorsunuz. İşte kod geliyor telefonunuza. Oradan para, para falan yok, para yani paralı falan değil. Telefonunuza kod geliyor, öyle girebiliyorsunuz. Niye kapalı burası ya? İşte, ee, burada yazıyor zaten. Kod yazınca işte burada görüyorsunuz. Yani işte telefonunuz falan istiyor zaten kendisi. Evet, e, hemen ben şuradan saplingimiz yok mu bizim? Arkadaşlar eskiden, e, adanın spawner, a, spawnını buraya yapmıştık. Ben buraya alışım diye buraya gidiyorum dakika başı. Ve ağaç dikmeyi de şuraya yapmayı. He, bu arada arkadaşlar size bir taktik. Ee, taşları slab yaparak, yani şundan, e, daha şey yapabil-, mesela dur bir dakika göstereyim. Daha karlı çıkabilirsiniz taştan. Ha, çıkarsınız yani. Çıkabilirsiniz ne ya? Üf, iki saat. Ee, şöyle yaptığınızda slab oluyor zaten, biliyorsunuzdur. Böyle daha karlı çıkarsınız, bir sürü slab'iniz falan oluyor böyle. Ben bunu niye slab yaptım ya? Of. <sighs> Hemen şöyle gidelim. Hay. Nerede bu? Nerede? Bir dakika. Heh, bir dakika. Lan. Burada var mı? Ne alacağımı unuttum daha demin. Um, heh. Lan benim gözler de gitti ya. Evet, otuz iki tane sapling. Odun lazım değil ama yani ne bileyim canım çekti ya, yapasım geldi. Odun yok evde. Saçmalığa bak.
Kim yollamış lan? Adam pro. Ya of, Arda olmasın. Da olması imkanı yok. Okulda olması lazım o. Evet. Ya şöyle yaparsam daha kolay olur. Evet. Bir kaç dakikamız olmuş bakalım. Çünkü kısa olacak demiştim. Bakıyorum. Arkadaşlar on beş dakikayı tamamlayarak bitirelim. on dakika falan olmuş çünkü. on beş dakikaya bağlayalım ve bitirelim. Aa! Ha geldi. Mi? Evet. Of. Saplingleri gite-, bit-, koyalım ve videoyu bitirelim. Çünkü bunun upload'u var. Hani biz de düşünün. De yani en kısa zamanda videolar koymaya çalışacağız. Ya az var lan bundan. Markete gitmeye de üşeniyorum şu an. Hiç değilse ben kazmıyorum bunları. O yüzden şöyle.
<coughs> Hmm. Arkadaşlar bu arada bir daha G T A Samp Terörist Polis falan videosu gelmeyebilir. Çünkü zaten bir tane çekmiştik Terörist Polis. Bir daha da gelmeyebilir zaten çünkü e, G T A silindi bende. Yani virüslü. E, bir dakika arkadaşlar, ben geliyorum. Evet geldim. Tuvalete gittim de. Ee, heh. Şimdi şunları olmadı, az daha keseriz. <coughs> Şöyle hemen <coughs> şöyle bir. Bu büyür mü ya? Büyür büyür. İki. O oy. Oğlum kim kesecek bunları? Evet. Arkadaşlar burada bitiriyoruz. Herhalde on beş dakika olmuştur. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Ee, abone olmayı unutmayın. Ee, yorum da atın. Yorumlarınız bizim için önemli. Ee, görüşürüz.